Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu villanın fiyatı düştü. Biz de tanıtmaya geldik. Tekrardan bir güncelleyelim istedik. Bu villa gerçekten çok güzel. Bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Bir akrabamın yaptığı bir yer. Baştan aşağı yapılışından, arsanın alınmasından bitişine kadar şahit olduğum bir villa. Bence bu bölgede yapılan villaların arasında da en iyisi. Fiyatımız ne? 3+1. Teras çok güzel yapılmış. Birazdan çıkacağız, anlatacağım. 4 milyon 950 bin TL. Fiyatımız düştü. Acil satılık. Yine tekliflere açık, pazarlığa açık, güzel bir villa. Arka tarafta bir havuzumuz var, park alanımız var, bahçe alanımız var. Bahçe terası olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var. Çok güzel odalarımız artı terasımız var. Terasta çok iyi bir yalıtım yapıldı. Giriş kapısı otomatik açılır kapanır. Onu söyleyelim başta. Şimdi girdik eve. Yan tarafta bir bahçe alanımız var. Şimdi burada ne kullanıldı onu da söyleyelim. Burada normal duvarlar Beams'le örülüyor biliyorsunuz. Burada 7 gözlü Beams kullanıldı. Genelde 5 gözlü Beams'ler kullanılır. Burada 7 gözlü Beams'ler kullanıldı. Temelimiz çok sağlam. Artı kolonlar çok sağlam. Fransa'dan geldi kendisi. Biraz daha böyle Avrupa disipliniyle yapılmış. Gerçekten harika bir villa izleyeceksiniz. Bu fiyatı da burası bence kaçmaz. Çevrede bakın bunun gibi böyle bir villa bu fiyatlara bulamazsınız. Arkada havuzumuz var dedik. CNC kesim korkuluklar, çok şık bir villa. Merkezi konumdayız. Efeler Mahallesi'nde. Her yere de çok yakın. Geniş bir bahçe alanımız var. İstenirse burayı pergoleyle tamamen biraz daha uzatıp kış bahçesi olarak şu teras alanını kullanıp aşağı tarafı da bahçe olarak kullanabilirsiniz ki harika bir oturum olacaktır. Duvarların üstünde CNC kesim korkuluklar var. İstenirse onlar çimçitle tamamen kapatılıp havuz kısmı da daha izole hale getirilebilir. Havuz arka kısımda çok kullanılmaz diye ön tarafı bahçe alanı olarak bıraktılar. Genelde bu tip villalarda ön tarafa bahçe yapılır ama burada yapılmadı. Baştan aşağı gerçekten çok güzel bir yer. Çok sağlam bir yer. Çok da kaliteli bir yer. Bütün malzemeler kaliteli. Yani diğer villalarla kıyaslamadan bu villayı izleyin ve videonun sonuna kadar da bence izleyin. Çünkü çatıdaki izolasyona kadar düşünülmüş, yapılmış bir villa. Normalde sandviç panellerde tek kat olur. Burada iki kat arasında artı izolasyon var. Yani sıcak, soğuk her şeye karşı dayanıklı bir çatımız var. Şimdi burası CNC kesim bir kapı yapıldı buraya. Bu da çocuklar geçmesin diye içeriye. Güzel bir şezlong alanımız var, duşumuz var ve burada da bir havuzumuz var. Havuz neden arkaya yapıldı? Hemen söyleyelim. Ön tarafa yapıldığında 20 metrekarelik bir havuz yapılabiliyordu. Ama burada 35 metrekare, 40 metrekare civarında bir havuz yapıldı arkadaşlar. Motorumuz içeride. Onlar da hazır. Birazdan göstereceğim onları. Arka tarafı çimçitle kapattığınızda çok güzel bir bahçeniz olacak. Güvenlik kameraları takılı. Alarm sistemi takılı. Fiyat da uygun. Bence kaçırılmaz. Gerçekten kaçırılmayacak bir fiyata sahip olabileceğiniz bir villa dedik. Rüzgarlığına kadar düşünülüp yapılmış bir yer. Diğer villalarda görmediğiniz kaliteyi göreceksiniz ki dediğim gibi baştan aşağı, temelinden yapılışına kadar her şeye birebir şahidim. Yani ben bu eve kefilim. Artık benim kefilliğim sizin nezdinizde geçerli olur mu bunu bilmiyorum ama ben bu eve gerçekten kefilim. Çok güzel bir rüzgarlık yapıldı. Ayakkabılık buraya gelecek. İstenirse buradan da bir kapı bırakılarak daha rahat bir giriş sağlanabilir. Giriş kapısından girdiğimizde mutfak kısmı kapının arkasında kalıyor. Geniş bir salonumuz var. Gerçekten kullanışlı bir salon var. Pencereler Winsa bu arada. Sineklikler yapıldı. LED ve spot aydınlatmalar mevcut. Burada patlama taş kullanıldı. Televizyon ünitesi olarak ister burayı isterseniz de niş yapılmış alanı kullanabilirsiniz. Nişi de isterseniz kaldırabiliriz. Artık onda da problem yok. Yani gördüğünüz eksikleri bir şekilde giderebiliriz burada. Her tarafa priz bırakıldı. Bakın. Şimdi girişten itibaren bir televizyon ünitesi burada var. Gördüğünüz gibi priz sayısı 3 tane. Artı dönüyoruz. 3 tane burada. Yine hemen altında 2 tane. 2 tane burada yetmedi. 2 tane burada. Bir tane de burada. Sadece salonda olanlar. Odalarda da 7'şer 8'er tane priz var. Çoğunda 10 tane var. Bunlar kullanım açısından önemli şeyler arkadaşlar. Bunları değerlendirmek gerekiyor. Tamam, göze bunlar çok küçük gözüküyor olabilir ama bunları tekrar yaptırmanız çok zor. Klima tesisatları da hazır. Dediğim gibi alarm sistemimiz de mevcut. Gayet geniş bir salon. 60'a 120 seramik kullanılmış. Şimdi ben tuvaleti görmek istemiyorum diyebilirsiniz. Bunu da bu şekilde bir ahşap sütunlarla kapattırabiliriz. Çok daha güzel olacaktır. Şimdi mutfak kısmı. Mutfağımız çok şık. Ankastremiz burada Beko marka. Bu havuzun motoru. Sadece bunu takıyorsunuz. İçerisinde devir daim ve filtresi mevcut. Sadece bunu takıp kullanıyorsunuz. Kış ayı olduğu için içeriye aldık. Granit bir tezgahımız var. Tezgah arasında da granit kullanılmış ve asansörlü sistem, yani bas çek sistemi dedikleri, benim asansörlü diye tabir ettiğim bir sistem kullanıldı. Siz bunları istemezseniz buradan kulplarda seçip taktırabiliriz. Onlarda da problem yok. Otomatik panjurlu gayet güzel bir ev arkadaşlar burası. Mutfak da güzel. Kullanışlı bir mutfak. 3+1 bir villa 4.950.000 TL. Fiyat da uygun. Çevreyi araştırın. Bizim videolarımızı izleyin. Bundan daha uygunu yok. Bundan daha kalitelisi de yok. Gerçekten güzel bir villa sahibi olacaksınız dedik. Güzel bir mutfak diyoruz ve seramikleri de görüyorsunuz. Bazı yerlerde siyah, bazı yerlerde beyaz kullanıldı. Burada bir lavabomuz var. Merdiven altını bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Çünkü buraların imar durumu küçük. Depreme dayanıklı olsun diye küçük. Bakın bu çok önemli. Yoksa burada %20, %30 imarlar da verebilirdi devlet ama dedi ki kardeşim buralar deprem bölgesi. Ege'nin bildiğiniz gibi neredeyse tamamına yakını. Didim'de yok şükürler olsun ama Didim'e en yakın fay hattı da 30-40 kilometre uzaklıkta. Bu yüzden buraların imar durumu daha düşük ve daha sağlam evler yapılıyor. Burada bir lavabomuz var. Seril'in gömme rezervuarı kullanılmış. Siz burayı lavabo değil depo olarak da kullanabilirsiniz. Yine buradan itibaren çamaşır makinesi yerimiz var ama bunu kullanmayacaksınız. Yukarıda iki tane çamaşır makinesi koyabileceğiniz yer var. Hem orta katta hem de teras alanında gayet güzel seramikler şık. Seramik geçişlerinde de çıtalar kullanılmış. Dediğim gibi istenirse şuradan bir koridor oluşturulabilir. Çok da güzel olacaktır bu sayede. En azından merdivenle lavaboyu görmemiş olursunuz. Merdivenlerde granit kullanılmış. Şimdi burada bu pencereye çok takıldık. Yorumlarda geliyor buradaki pencere ne işe yarayacak diye. Şimdi burası bir şekilde pencere konulmadan da yapılabilirdi. Ama pencere koyup burada da zaten otomatik panjur var. Bunu açabiliyorsunuz. En azından evinizin ışık alması sağlanıyor. Tabii ki bu pencerenin hemen açayım böyle çok büyük bir havalandırması olsun diyemezsiniz. Bunun biz de bilincindeyiz ama şu kadar da olsa açıp evi havalandırabiliyorsunuz ki bu da önemli. En azından ışık girmesini sağlıyor. Orta kata çıktığımızda şimdi orta katta iki odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Geniş bir antre, hemen şöyle gösterelim. Isıtıcısı takılı. Güneş enerjisi isterseniz tesisat hazır ama ısıtıcı içinde takılı. Çatıya çıkıp o kiremitleri kırıyorlar güneş enerjisi takmak için. Bu sefer de ev su almaya başlıyor. Bence bunu kullanmanız daha ideal olacaktır. Hemen onun alt tarafında da çamaşır makinesi için güzel bir dolabımız var. Yan tarafında da havlu dolabı olarak kullanabileceğiniz raflarımız mevcut. Şimdi odalara bakalım. Sonra genel kullanım banyo lavaboya bakalım. Geniş odalarımız var. 15-16 metrekare civarında net bir kullanım alanı mevcut. Zeminde odaların tamamı laminant olarak değerlendirilmiş ki kış aylarında çok daha güzel oluyor. Şimdi buraya güzel bir dolap yapılabilir değil mi? Gömme dolap yeri hazır zaten. Kolon burada. Gördüğünüz gibi büyük kolonlar bunlar ki depreme dayanıklı. Buradan itibaren bir dolap buraya kadar yapılırsa bu oda için yeterli olacaktır. Yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Prizleri görüyorsunuz. Daha üstte, çünkü yapılırken biz buradaydık. Bizim de fikirlerimiz oldu. Tabii ki kendisi de dediğim gibi müteahhitimiz benim akrabam. Fransa'dan geldiği için biraz da böyle iş disiplini çok önemli. Avrupa'da gerçekten önemli. Yapalım, kalitelisini yapalım. Yapalım, en iyisini yapalım diyorlar.
Ama işte ülkede iyi yapılan şeylerin değeri çok olmuyor. Ben bunu net bir şekilde söyleyeyim size. Çünkü arkadaşlar bakın 5 gözlü BIMS kullanabilirdi, diğerlerinden daha ucuz. Boya, Jotun boya kullanmayabilirdi. Diğerlerinden kullanabilirdi ki bizimki daha pahalı. Pencereler Winsa diyorum. Winsa kullanmayıp farklı bir şey kullanabilirdi ki daha ucuz. Yani burada aslında fiyatına bakılmadı. Kaliteli olsun denildi. Burada iki tane prizimiz var. Hemen dönelim şöyle. Prizlere bakar mısınız? Her tarafta priz var. Ayrıca burada da hem televizyon ünitesi hem de priz olarak 3 tane konulmuş. Klima tesisatımız burada. Ve burada da güvenlik kamerasının kayıt cihazı saklı. Burası da kilitli. Dışarıda bir kablo görmüyorsunuz. Bunu da düşünüp yaptılar. LED ve spot aydınlatmalar var. Artı güzel bir avizemiz var. Hemen yan tarafına bakalım. Audio marka görüntülü diyafonumuz burada da mevcut. Yani aşağı kadar inmenize gerek yok. Kapıyı buradan da açabiliyorsunuz. Şimdi bu oda çok güzel oldu. Nasıl güzel oldu? Hemen şöyle bir gösterelim mi? Yatak başlığının yeri burası. Aslında kendi içinde bir giyinme alanı oluşturdu burası. Burayı da buradan L şeklinde şuraya kadar bir dolap yaparsak harika bir giyinme alanı olacaktır. Yatak da zaten böyle gelecek. Her şeyi buraya sığdırabiliyorsunuz. Yukarıda da geniş bir odamız var. Şimdi şöyle de yapılabilirdi. Gösterelim mi? Bakın bu kolon. Bu kolon. Yanında kolon yok. Yani burayı kırıp iskandan sonra burayı kırıp şurayı içeriye dahil edebilirdik. Yapar mıydık? Yapardık. Ama şu duvarın taşıyıcılığı kalmazdı. Ortadan tamamen kaybolmuş olurdu. Yapacağınız ya da alacağınız evlerde bunlara dikkat edin. Çoğu evde bunlar kırılıyor, sonradan içeriye dahil ediliyor. Tabii ki depremde ilk çatlayan da bunlar oluyor. Burada küçük bir balkon var. Gayet güzel, şık bir balkon. Tertemiz bir balkon. Şimdi burası neden 3 katlı? 2 katlı diyoruz ya her tarafa. Bir yaklaşırsan. Şimdi sadece bu ada 3 katlı. Bunun nedeni de şu eski evin örnek alınması. Eski ev burada 3 kat yaptığı için arkadaşlar bunlar emsal gösterip yapabiliyor. Karşıyı göstereceğim birazdan size. Terasa çıktığımızda karşı tarafta da 2 katlı ama 3 kat çıkıyorlar. Orada 2 kat imar. Burada 3 kat. Şimdi geldik genel kullanım banyo lavaboya. Çok güzel bir banyo lavabo yapıldı. Gerçekten geniş, kullanışlı. Kocaman bir duş alanımız var. Teska'nın duş başlıkları tavandan akıyor ki çok güzel. Serelin gömme rezervuarı, buralara niş koyabilirsiniz. İdeal olacaktır. Gayet güzel bir Hilton lavabomuz artı gördüğünüz gibi dolabımız var. Ahşap renkte. Şu alan da boş kalmış. Buraya da bir priz bırakmışlar. Hatta bir tane değil, iki tane priz bırakmışlar. Her yere priz bırakmışlar. O kadar güzel olmuş ki. Yani her şeyi kullanabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli. Çünkü her tarafımız artık elektronik eşyayla dolu. Buralarda da gördüğünüz gibi LED İçerisinde spot lamba diyelim de içerisinde led var onların. Şimdi buradaki pencereyi de bir gösterelim mi? Yaklaş biraz. Şimdi bu pencerenin biz de bilincindeyiz. Yaparken de bilincindeyiz. Bu pencereyi buraya da koyabilirdik ama bu yasal olan. Yasal olmayan burada olurdu. Siz buradakini nasıl sileceksiniz? Siz buradakiyle nasıl ilgileneceksiniz? Bunlarda da zaten panjur sistemi var gördüğünüz gibi. Hem buzlu cam hem de panjur. Şu kadar açık olması dahi, bakın panjur kapalı, burası açık, hava alıyor arkadaşlar burası. Eviniz hava alıyor. Burada en büyük sorun ne? Evin her tarafını kapattığınızda dışarı soğuk, içeri sıcaksa camlarda buğulama yapıyor. Bu buğulama da neme dönüşüyor. Nem ne yapıyor? Eşyalarınızı mahvediyor. Bu yüzden bazı havalandırma delikleri bırakırlar eski evlerde. Yeni evlerde bunu yapmıyorlar ama yapmaları gerekiyor. Burada güzel bir gördüğünüz gibi merdiven boşluğumuz var. Burayı da bir dolap olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da prizimiz mevcut. Sıra geldi ebeveyn banyolu odaya. Ebeveyn banyolu oda geniş, güzel bir oda. Burası bence ana yatak odası olacak bir oda. Yatak başlığını ister böyle, isterseniz böyle değerlendirebilirsiniz ki her yerde yine priz var. Ama en mantıklısı böyle olacaktır. Neden? Kapıyı açar açmaz yatağı görmemiş olacaksınız ki bu alanda dolap olarak değerlendirebilirsiniz. Kare bir oda. Ortalama 16-17 metrekare boyutunda. Artı bir de ebeveyn banyomuz var. Buradaki ebeveyn banyosu da çok güzel. Gayet şık. Gördüğünüz gibi geniş, kullanışlı. Tek eksik niş ama geniş alanlarınız olduğu için buna da ihtiyaç kalmamış burada. Sterilin gömme rezervuarı var. Güneş enerjisi için burada tesisatımız mevcut. Yine ahşap üst tarafında da füme camın olduğu bir Hilton lavabomuz mevcut. Denko'nun dolapları var. Şimdi terasa çıkalım. Ben size kaliteyi burada göstereyim. Şimdi çıktık terasa. Bakın. Çokça spot bırakıldı buraya. Burada bir tesisat alanımız artı burada bir tesisat alanımız var. Çamaşır makinesini bence buraya koyabilirsiniz. Camla kapattırabilirsiniz. Şimdi şuralar iki katlı. Gördüğünüz gibi. Yan taraf üçüncü katı çıkmış. Aslında o olmayacak bir şey ama yapılmış. Sadece bu adada, ada bazında 3 kat çıkabiliyorsunuz. Diğerleri tamamen 2 katlı. Çatı kiremit artı içinde çok dehşet bir izolasyon var. Çok iyi para harcandı. Bunun şahidiyim bile. Birebir şahidiyim yani böyle anlatayım size. Her şey yapılırken buradaydık. Klimaların motorları çatıya gelecek. Dışarıda kötü bir görüntü olmayacak. Gördüğünüz gibi Bu çok önemli. Gerçekten bu çok önemli. Biraz daha yakınlaş. Şimdi alçı eskide kaldı. Alçı yapılmaz artık. Bu nedir? Mineral sıvadır. Bunun altında file vardır. Filenin altında tekrar sıva vardır ve üstüne de tekrar sıva bırakırlar ki bu sıva hiçbir zaman çatlamaz. Şimdi böyle bir depo alanımız var. Burayı bir göster. Ben girmeyeyim. Çok geniş bir depo alanı. Bir de depoya bakın. Bu ev 1-1,5 yıllık ve gördüğünüz gibi sıfır akma var. Sıfır nem var arkadaşlar. Bu çok önemli. Depoda dahi su yok. Normalde ilk su alan yerler neresidir? Depo ve temeldir. Burada o da yok. Çatı izolasyonu çok sağlam yapıldı. Arada çok büyük bir izolasyon var ki bu izolasyon sayesinde bu oda sıcaktan da soğuktan da etkilenmiyor. Artı bir de böyle sandviç panelde ses gelir. Bunda o da yok. Çünkü çatı kiremit. Gayet güzel bir ev. Alıcısını bekliyor. Dediğim gibi benim gerçekten kefil olabileceğim evlerden bir tanesi ki konuşamadım. Son cümleyi kuramadım. Kefil olabileceğim evlerden bir tanesi. Çevredeki evleri de bir kıyaslayın. Gelin bir de buraya bakın. Numaramız aşağıda yazıyor. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affedin. Bugün çokça çekim yaptık. Bu yüzden artık biraz daha çekim yaparken yorulmaya başladık. İster istemez sürekli Akbük, Kazıklı, burası, Kuşadası gidip gidip geliyoruz. Yol da yoruyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Affınıza sığınıyoruz. Güzel bir ev gezdik. 4 milyon 950 bin TL. Fiyat tekliflerine açık. Çok düşük olmadıkça teklifler sunulabilir. Kendinize iyi bakın. Takas yapılabilir bu arada. Arsanız varsa Didim içerisinde ya da daireniz varsa takas tekliflerine de açık. Güzel bir villa gezdik. Sizi bekliyor.